Herkese merhabalar. Ben neredeyim? Ben bugün Danilovgrad bölgesinde Farma Magaraca Martinici çiftliğindeyim. Eşek çiftliğindeyim. Burada birbirinden güzel harika eşekler var. Ops, al bakalım. Hepinize var, hepinize getirdim. Evet, şaka değil. Bu çiftliğe gelirken havucunuzu, meyvenizi alıp gelip hem doyasıya eşek seviyorsunuz hem de onlara güzellikle istedikleri sevgiyi ve istedikleri besinleri yediriyorsunuz. Şu tatlılığa bakın. Harika değiller mi ya? Ve burada yavru eşekler, normal eşekler, büyük küçük eşekler bir sürü var. Bu çiftlik 2015 Nisan ayında yapılmış. O zamandan beridir açık. Burada şöyle bir durum var. Sadece pazar günleri saat 10 ile 1 arasında ailenizle gelip dışarıdan misafir olarak kabul ediliyorsunuz. Herhangi bir ücret almıyorlar. Gelirken sadece eşekler için meyve, sebze getirebilirsiniz. Hafta içi ise okul gruplarına, anaokullarına ziyaret için uygun bir yer. Zaten birazdan göstereceğim. Atölye alanı mevcut. Okul grupları geldiğinde resim ve etkinlik yapabiliyorlar. Ve burada birazdan ahır alanlarını da gezeceğiz. Burada gelip evde resim yapıp getiren çocukların veya buraya gelip resim yapan anaokulu öğrencilerinin resimleri eşeklerin ahırlarında sergileniyor. Bu çok hoşuma gitti. Siz de çocuğunuzla geldiğiniz zaman burada bir resim yaptığınızda eşeklerle ilgili hatıra kalsın isterseniz teslim ederseniz orada sergilenecek. Çiftliğimizi şimdi hadi ayrıntılı gezelim birlikte. Çok doğal, çok güzel ya. Ben çok beğendim. Biz buraya geçen gün de gelmiştik zaten. Hava yağmurluydu. Yağmurlu olmasına rağmen yine çok güzeldi. Bugün güneşli bir günken dedik ki sizler için bu fırsatı kaçırmayalım. Burada çok güzel etkinlikler yapılıyor. Burada yılbaşı partisi yapmışlar eşeklere. Çok hoşuma gitti benim bu. Yine yetişkinlerin gelip işte doğum günü kutlamaları, aktivitelerin ama tabii öncesinden haber verilip program yapılıp organize edilmesi gerekiyor. Şimdi size çok tatlı yavru eşekler de göstereceğim.
Bu eşek çiftliğinin diğer bir özelliği ise burada eşeklere hani gelip yetişkinler veya normal kişiler binemiyor. Bir tek tekerlekli sandalyeli, dediğim gibi bu çiftlik diğer çiftliklere göre biraz farklı. Biraz daha sağlık ve terapiye yönelik kurulmuş bir çiftlik.
Servisleri mevcut zaten bu
Zaten götürülüyor. Yine buraya gelen engelli çocuklarımızın, özellikle tekerlekli sandalyeli öğrencilerin, çocukların eşeklere binişi serbest. Zaten terapi için kullanılıyor. Bu da çok güzel bir hizmet amaç ediyor.
Eşek çiftliğimizde
Aynı zamanda konaklama yapabilirsiniz. Biraz önce söylediğim gibi okul grupları geldiğinde öğrencileriyle birlikte işte resimdir, birlikte aktivite yapabileceği alanı mevcut. Zaten birazdan onları da göstereceğim. Yine burası eşeklerin işte samanlarının saklandığı alanı. Burada bol bol üzüm bağları, sera var. Burada yaşayan kişiler kendi meyve sebzelerini kendisi yetiştiriyor. Yaz aylarında yemyeşil, çok daha cıvıl cıvıl bilirsiniz.
bilirsiniz.
Her yerde fotoğraf ve video çekmeyi çok severim. Eşeğimi şimdi sevmeye gideceğim ve onun otu. Haydi. Şimdi Dragan abi şunu söylüyor. Buradaki eşekler yavru eşekler. Bunlar da onların anneleriymiş. İki iki yavruları. Onları gösteriyor bana. Ama akşam üzeri sağım olacakmış. Şimdi sağımları değil.
Majka i ovo.
He.
A ove tri
Dva, razumem. Şu büyük olan onun yavrusuymuş. Bu diğerleri de diğerinin yavrusu. Ova zoveš?
Julija.
Julia. Ova?
Julija, to je majka njena. Ova, dijete.
Oo, Dijete.
Dijete.
Tavşan gibi havuç yiyorsun sen ya. Bravo sana. Oh. Canım havuç çekti ya. Ne güzel yiyor. <laughs> Orada. Orada seninki. Oraya düştü. Allah'ım şunların tatlılığına bak. Ömür, biliyor musun? Bizim de eşeğimiz vardı. Gerçekten. Bursa'da çiftlikte yaşarken.
Farma Magaraca çiftliğinde aynı zamanda şu şekilde geldiğinizde yine kendilerinin burada yaşayanların yapmış olduğu böyle el emeği süsler, magnetler mevcut. Biz destek olmak için aldık. Muhakkak sizler de alıp onlara destek olmalısınız. Çünkü buraya her geldiğinizde her bağış eşeklerin ve buradaki dediğimiz gibi sağlığa ihtiyacı olan kişilerin yararına olacak. Yine eşek. Şimdi eşeklerimizi gördük, yaşadığı alanı gördük. Şimdi de birlikte onların müzesini gezelim. Bunların hiçbiri parayla satın alınmamış bu arada. Merhaba canım, merhaba, sana da merhaba. Ne kadar güzel saklamışlar. Şimdi burası müze alanımız. Buranın hani size şey söylemiştim, aynı zamanda konaklama yeri de var. Alt katı konaklama yeri olarak kullanılıyor. Ama üst katı bu şekilde işte sinema alanı, resim alanı, işte okul grupları geldiğinde etkinlik alanı olarak kullanılıyor.
İçeriye girdiğinizde
Burada yaklaşık 6 dilde burayla ilgili bilgilendirme görebilirsiniz. İşte buranın 2015 yılında açıldığı, buranın bir geri dönüşüm çiftliği olduğunu, işte buranın amacı eşeklerin soyunun tükenmesini önlemek, yine aynı zamanda sütünün sağlığa ihtiyacı olan kişilere destek olması ile ilgili. Burada gördüğünüz gibi size daha önce de söylemiştim, yapılan etkinlikler, aile çocuk etkinlikleri, yine büyük yetişkinler için işte sinema alanı, çocuklar için eğlence alanının olduğu, 2018 yılında güzel bir etkinliğin yapılıp iyi bir ses getirdiği ile ilgili. Burada ise bu çiftlik söylemiştim, birçok ülkede güzel ses ve güzel yankı getirdi. Umarım Türkiye'de de aynı izlenimi yakalarız. Burada çekimler yapılıp birçok ülkede yayınlanmış ve güzel bir etkileşim almış. Bu çiftlik Ryanair'in Podgorica'da ilk 11'de yapılacak etkinlikler arasında görülmesi gereken 3. sırada yer alıyor. Muhakkak geldiğinizde uğramalısınız. Yine size bahsettiğim okulların gelip yaptığı etkinlikleri, bakın çocuk eğlence alanlarının, çocuk etkinliklerinin ve eşek yarışlarının olduğu, bir onları güldürmek, eğlendirmek için yapılan aktivitelerin sergilendiği alan. Burada ise asıl en önemli şey söylediğim gibi eşek sütünün öneminden bahsetmişler ve sipariş verebileceğiniz numarası, fiyatından bahsetmişler.
Şimdi bu elindekiler ne diyecek
Olursanız burası 2024 yılında Karadağ Turizm Bakanlığı tarafından en iyi kırsal alan seçilmiş ve gördüğünüz gibi plaketleri ve bu belgeyi almaya hak tanınmış.
Bu çiftlik 2023 tarihi itibariyle yaklaşık bir 100 bin tane ziyaretçiyi buraya kabul edip almıştır. Birçok insan gelip ziyaret edip güzel bir vakit geçirmiş. Yine burada da söylediğim gibi kalabileceğiniz iki tane ev şeklinde ayrı yataklı, çift yataklı konaklama alanı mevcut. Bu haftaki bu güzel çiftlik serüvenimize bizlerle eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz sizler için buranın güzel yerlerini keşfetmeye ve videolamaya devam edeceğiz. Sizler de bizleri takip ederek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu güzel çiftliğin konumunu aşağıda açıklamalara bırakacağım. Görüşmek üzere bir sonraki hafta için bizi takipte kalınız. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videomuz için bildirim sesinizi açmayı unutmayınız.